Halkın Kurtuluş Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. Evet, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün bizim için bir kutlanacak gün değildir. Çünkü bugün ülkemiz ve Orta Doğu coğrafyası ABD, AB emperyalistlerin vurgunu, talanı altındadır ve kadınlarımıza sonsuz acılar çektirmektedirler. Bakın Filistin'e, binlerce kadınımız beveleriyle çığlık çığlığa can vermektedir. Bakın Afganistan'a, Taliban'ın yarattığı ortamda orta çağcı şeriat düzeninin kadınlara uyguladığı acımasız katliamlar, gün yüzü göstermeyen kapatmalar, mutfakla yatak odasına hapsedilmeler, orta çağın karanlık dehlizlerine götürülmeler ve çığlık çığlığa bu kadınlar feryat etmektedir. O cehennemden kaçıp kurtulmak istemektedirler. Ülkemizde işçi emekçi kadınlarımız, biz belediye yerel seçimler çerçevesinde her gün halkın arasındayız. Özellikle de fakir, yoksul, emeğiyle geçinen insanlarımızın bulunduğu semtlere gidiyoruz. Kadınlarımız isyan ediyorlar. Yetiştiremiyoruz, alamıyoruz. Çocuklarımızın sofrasına bir dilim ekmek koyamıyoruz diyorlar. Asgari ücret hiçbir şeye yetmiyor diyor işçi kadınlarımız.